Hadi anneciğim çık, sarı kaydırağa çık, tamam mı? Bizi burada bulamasın. Tamam mı anneciğim? Hadi tırman. Kırmızı kaydırağı değil, sarı kaydırağa çık, tamam mı? Hatta ben de geleyim senin yanına. Çabuk çabuk çabuk. Şimdi gelecek peşimizden yine bu karton ket. Hadi anneciğim tırman. Tırman tırman tırman. Ben bir bakayım şöyle burada mı diye. Aa Elif orada bak, arabanın arkasında. Aa tamam, sen çık anneciğim, çık. Çık, bizi burada yakalayamasın. En tepeye çıkmamız lazım, tamam mı? Kaldın mı öyle sen, ne oldu sana? <laughs> Hadi dur ben seni kucaklayayım.
Anne.
Efendim anneciğim.
Baba.
Evet.
Daddy.
Parka geldik. Karton ketten kaçıyoruz şimdi. Dur bekle. Oradan kay, sen kay.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne dad.
Tamam ben oraya geçiyorum. Sen kay. Bekle beni. Kay. Geliyorum ben. Hayır hayır inme anneciğim, gelecek şimdi. Bak orada ağaçların arasında. Yine mi geldin sen ya? Dur. Neredesin? Gel gel gel. Gel hadi kaçalım. Parka gelecek şimdi bu. Gel. Hadi anneciğim hadi. Kay kay kay. Bekliyorum ben seni burada. Kaymayacak mısın? Ama kaldın orada. Sen oradasın, ben buradayım. Hadi çabuk gitmemiz lazım. Bak orada bize bakıyor. Bakıyor anneciğim, hadi. Kay hadi kay. Nilo'ya mı istiyorsun sen? Niloya ile kayacak. Babası Nilo'yasını ver. Al bakalım. Hadi kay. Önce önden Niloya. Hop. Şimdi Elif gelecek. Hadi gel bakalım. Aferin sana. Hadi gel gidelim. Gel gitmemiz lazım artık anneciğim. Hadi ben çok korkuyorum. Çabuk çabuk çabuk. Hadi anneciğim acele et. Tekrar mı kayacaksın? Kırmızı kaydıraktan kay o zaman. Hadi. Koş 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 anneciğim koş. Aferin sana. Aa, hadi bakalım. Bak halen orada bekliyor. Neyi bekliyor biliyor musun? Bizi bekliyor. Bizim parktan çıkmamızı bekliyor Elif.
Anne.
Efendim anneciğim.
Baba daddy.
Parka geldik anneciğim de bizim parktan çıkmamızı bekliyor. Parktan çıkmayalım tamam mı Elif?
Dada.
O orada kalsın. Sen kal orada. Karton ket. Kedi git. Kedi gitti anneciğim. Hadi Elif. Arkadaşlarına bir bay bay yap.
Ah ah ah.
Bay bay arkadaşlar.
Baba.